Mesafelere inat yaşanan sevdalar vardır. Eli eline, gözü gözüne bile değmez. Sadece seversin tertemiz duygularla. Bir araya gelmek imkansızdır. Bir tek düşlerde, hayallerde birlikte olursun. Olabildiğince özgürce bazı sevdalar vardır. Uzakta olsa, imkansız da olsa vazgeçilmez. Sadece seversin kadere boyun eğe eğe. Ve sen sol yanımdaki en güzel sancım, hiçbir zaman sen uzaktasın diye seni sevmekten vazgeçmedim ben. Hasretini gecelerime, sevdanı yüreğime yazdım sol yanım. Sensiz yüreğim yarım, sevdam yarım, bakışım, gülüşüm yarım. Bir sen tamamlarsın beni, bir sen anla artık, sensin öteki yarım. Milyonlarca şarkı, şiir bir araya gelse bile hiçbiri sana ve gözlerine baktığım vakit hissettiğim o duyguları anlatamaz. Adını sevda diye yüreğime sarıp canımın içine sakladığım, sen uzaklardaki söylenmemiş sevda türküm, yağmur sonrası gökkuşağım, ömrümün sonsuz baharısın. Ben dünden daha fazla seviyorum seni. Ömrüm, ömürlüğüm, sol yanım, uzaklardaki nefesim. Bir selam ısmarlasan bana, içinde gülüşlerin, yanına biraz da özlem olsun. Söz bir dahaki sefere bendensin. Sana sevda yüklü şiirler yazarım. Yanına mı sol yanımı koyarım.